Esenlikler arkadaşlar. Beşiktaş serimizin on ikinci bölümüyle karşınızdayım. Şimdi hemen bölüme geçeceğim ama bölüme geçmeden önce lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi geçen bölüm ne olduğuyla başlayalım hızlıca. Geçen bölümde Galatasaray'ı iki sıfır öndeydik. Sonra Salih gitti. Çok güzel bir kırmızı kart gördü. Saçma sapan bir anda otuzuncu dakikada. Sonra Osimhen bir arkaya yaptığı bir koşuyla iki bire getirdi skoru. Sonra biz on kişiyken gittik. üç tane daha attık. Galatasaray kendi evimizde. iki gol doksan artı üç ve beşte geldi ve beş bir yendik Galatasaray'ı. Daha sonra da zaten Stankom deplasmanında bir fantezi yaşandı ve yedi sıfır. Visca dört gol attı. yedi sıfır kazanmış olduk. Evet, şimdi bu bölümde Kayseri ve Adanaspor maçlarımız var. Daha kolay lig maçları bunlar. Bakalım neler yapacağız. Bu arada UEFA Konferansı Ligi'nde bir üst tura kalmayı başarmış olduk bununla beraber. Şimdi hızlıca kadromuzu seçelim. Carvalho yorgun. Yerine Chamberlain'i koyalım. Semih Immobile dinlensin, tamam. Rafa Silva birazcık yorgun. Ernest Muçi'yi oynatalım bu maç. Joe Mario Visca yorgun, tamam. Milot Rashica oynuyor burada. Bahtiyar. Ha, Masuaku Ceza, Uduokhai. Salih. Salih cezalı. Svensson tamam tamam tamam. Paulista yerine Tayyip Talha'yı koyalım ya. Tayyip Talha birazcık yapsın. Ya da Emirhan'ı mı oynatmaya başlasam ben? Emirhan'ı oynatayım. Emirhan'ın potansiyeli bakın Tayyip Talha'ya göre birazcık daha yüksek olabilir gibi duruyor. Emirhan sol ayaklı mıydı, sağ ayaklı? Oo, Emirhan sol ayaklı mı? Abi Emirhan'ı oynatacağız. Tayyip Talha sağ ayaklı mı? Sağ ayaklı. Emirhan'ı oynatalım. Hatta Necip de mi birazcık dinlense ya? Tayyip Talha ile şey oynasın. Emirhan oynasın. Necip de dinlensin biraz. Tamam, güzel. Evet, şimdi kadromuzu belirlediğimize göre böyle hemen ufak bir yaptık. İşte kadromuz sağda. Bakalım Kayserispor'a karşı neler yapacağız. Beşiktaş Kayseri maçı başladı.
Muçi. Ernest Muçi. Ernest Muçi gidiyor. Muçi bıraktı. Svensson'a. Svensson. Svensson. Ernest Muçi'ye tekrar. Ernest Muçi ceza alanına girdi. Orada Rashica'nın önünde kalıyor top. Rashica. Rashica düzeltti. Zaynutdinov verdi. Zaynutdinov. Zaynutdinov atıyor. Bahtiyar Zaynutdinov. Rashica'nın asisti, Zaynutdinov'un golü. Beşiktaş bir sıfır önde. İşte tekrar izliyoruz. Burada Mane araya girdi. Rashica düzeltti, baktı. Sonra Zaynutdinov'un koşusunu görüyoruz. Zaynutdinov bir an hızıyla ceza alanına girdi ve topu ağlarla buluşturdu. bir sıfır devam ediyor şu an maç. Joe Mario. Gedson Fernandes. Baktı kaleye, Gedson Fernandes'ten bir gol daha. Joe Mario'nun asisti. Gedson Fernandes'in golü. Beşiktaş skoru ikiye getiriyor. Yani oyunumuzu oturttuk ve şu an gitgide daha da üst seviyelere taşıyoruz her maç. İşte izliyoruz Gedson Fernandes'in golü. Beşiktaş iki sıfır önde. Bakalım iki sıfır devam ediyor maç. Yani taktiğimiz gereği çok fazla e, pozisyona girmiyoruz ama girdiğimizde attığımız bir taktiğimiz var. Hani genel olarak oyunun olgunlaşmasını bekliyoruz. Sonra olgunlaşma taktiği bir arda arda atmaya başlıyoruz golleri. Harika oynuyorsunuz beyler, böyle devam edin diyelim. Semih de oynasın ya. Bir süre daha oynasın Semih. Genç Semih oynasın.
Hem birazcık Immobile de dinlenmiş olur. Zaynutdinov şimdi korneri kullanacak. Orta içeriye doğru Gedson Fernandes, Semih. Arda arda Beşiktaş denemeler yaptı orada. Şimdi kimse yok. Nazon koştu, aldı topu. Nazon gidiyor. Nazon. Nazon. Nazon döndü. Kartal Kayra'ya. Gedson Fernandes araya girdi. Topu taca yolluyor. Önce Gedson vurdu döndü. Sonra Semih vurdu döndü. Sonra neredeyse çok tehlikeli bir kontra atağa dönüşüyordu. Tabii yani, e, Kayserispor forveti o kadar hızlı olmayınca. Oo, Semih çok kötü oynuyor. Hemen bir Ciro Immobile'yi alıyoruz oyuna. Zaynutdinov yerine de Onur Bulut yapalım. Zaynutdinov da çok yorulmuş. Chamberlain yerine Amir Hadzi Ahmetoviç koyalım. Savunmalarımız kalsın. Rashica. Rashica yerine bir değişiklik yapmaya gerek var mı? Bakalım. İsce'yi koy Rashica yerine de. iki sıfır devam ediyor maç. Beşiktaş çok yorulmadan rahat bir şekilde Kayserispor'u yenecek gibi duruyor. Çok fazla pozisyon, yani pozisyona yine girdik ama çok fazla tehlikeli pozisyona giremediğimiz bir maç oldu. Şimdi Mert uzun oynadı. Hüseyin'i, Joe Mario. Joe Mario ilerliyor şimdi. Joe Mario. Joe Mario. Joe Mario. Gedson Fernandes. Onur Bulut. Onur. Onur. Onur gidiyor. Attama araya girdi. Nazon. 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 Orada Svensson topu aldı. Svensson döndü Hadzi Ahmetoviç. Hadzi Ahmetoviç'ten Edin Visca'ya. Edin Visca döndü Joe Mario'ya doğru bir kanat değişimi. Joe Mario orada Onur Bulut'un koştuğunu gördü. Onur'un önü bomboş. Onur gidiyor. Onur. Onur. Onur'a bir hareket var. Ceza alanı içinde mi dışında mı? Şimdi bir penaltı kararı geldi galiba. Pozisyon vardı, inceleniyor. Penaltı yok ama tehlikeli bir noktadan Beşiktaş bir frikik kullanacak şimdi.
iki sıfır devam ediyor maç. Değişiklik yapabiliyor muyuz? Gedson çok yorulmuş çünkü. William'ı koyalım. Mert uzun oynadı. Gedson. Gedson Fernandes gidiyor. Gedson. Gedson. Gedson Fernandes son çizgiyi indi. Hüseyin uzaklaştırdı. Nazon Gedson Fernandes hazırlamış. Tekrar Gedson Fernandes. Gedson Fernandes bir pas daha. Direkten döndü Hüseyin'i. Gedson oyundan çıkıyor. William Carvalho oyuna girdi bir bu sefer. üç gol üç asist William Carvalho'dan. Güzel gidiyor. Evet. E, iki sıfır kazandık. Çok baskılı bir şekilde, yani çok fazla şut da olsa çok baskılı bir oyun oynamadık ama gayet güzeldi. Zaynutdinov'u da tebrik ederiz. Beklediğimizden iyi gidiyor Zaynutdinov yani. üç maça çıktı. Hani altı maçta sonradan oyuna girdi. iki gol beş asist gayet güzel bence. Şimdi Kasımpaşa maçına doğru ilerleyelim. Biz ilerlerken Kasımpaşa'nın teknik direktörü kovuldu galiba. Evet arkadaşlar, şimdi geldik Adana Demirspor maçına. Adana Demirspor maçı ile beraber maç Başakşehir'in maç sahası geride kalacak ve kazanırsak liderliğe çıkacağız. Immobile'yi koyuyoruz. Joe Mario gayet güzel gidiyor. Rashica'yı da Visca'yı koy. Edin Visca'yı koyduk buraya da. Tamam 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 güzel. Ha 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 ha. Uduokhai yerine Emirhan'ı koyalım. Yani bir Emirhan'ı aslında oyuna dahil edebilsek. Ya Uduokhai kötü değil de beş milyon verilir mi? Verilebilir aslında. Neyse bakalım bir. Maaş talebine göre o para verilir mi verilmez mi ona karar vereceğiz gibi duruyor.
Evet, maç başlıyor. Ryan Donk hala oynuyor mu ya? Pardon, bir an şey yaptım ama. Galatasaray'dan ayrıldıktan sonra otuz yedi yaşında adam, evet. Çok acayip. Adam stoper olmuş ya. Adam stoper değildi. Neyse. Bakalım, evet, Beşiktaş yine önünde neler yapacak bugün. Adana Demirspor'a karşı. Vedat uzun oynadı şimdi. Abdülsamet. Yusuf'tan önce Svensson topu alıyor orada. Svensson döndü William'a, Carvalho'ya. Edin Visca, Edin Visca. Edin Visca uzun oynadı. Rafa Silva'ya doğru. Rafa Silva, Rafa Silva içeri, Immobile de, Immobile, Joe Mario. Vedat kurtardı. Immobile dokunamıyor. Joe Mario'nun önünde kaldı. Vedat kurtarıyor. Joe Mario şimdi. Joe Mario orta içeriye doğru. Vedat çıktı alt topu. Vedat çok iyi başladı. Mutlak bir gol pozisyonunu engelliyor Vedat. Şimdi Masuaku korneri kullanıyor. Orta içeri doğru Emirhan dışarıya vurdu. Emirhan. Ama Adana Demirspor ligin dibinde değil mi? Evet. Masuaku orta içeriye doğru Vedat uzaklaştırdı. Maestro. Svensson kurtarıyor. Edin Visca'ya. Edin Visca'dan Svensson'a. Svensson. Svensson Visca'ya verdi. Visca gidiyor. Visca. Visca. Visca döndü. William Carvalho tekrar Edin Visca. Svensson. Svensson Joe Mario vurdu. Savunmadan çarpıyor. Ayim Betov şimdi gidiyor. Tayfun'a verdi. Tayfun. Tayfun'un pası. Maestro Mert rahat bir şekilde kurtardı. Aslında Maestro dokunmasa daha tehlikeli bir yere gidiyor. Abdülsamet. Yusuf. Yusuf pası verdi Tayfun'a. Tayfun. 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 Ayim Betov. Caner uzaklardan vurdu. Mert kurtarıyor. Korner. Tayfun. Korneri kullanacak şimdi Tayfun. Orta içeriye doğru. Donk dışarıya.
Yani geliyoruz geliyoruz atamıyoruz. Bugün biraz tutukluk var. Vedat. Gedson Immobile şimdi. Immobile uzun oynadı. Joe Mario doğru. Joe Mario. Joe Mario gidiyor. Joe Mario sıyrılmaya çalışıyor. Joe Mario Masuaku. Masuaku. Masuaku dışarıya. Pardon, korner. Pardon, korner. Masuaku şimdi korneri kullanacak. Masuaku'nun ortası içeriye doğru. Savunma uzaklaştırdı. Tayfun uzaklaştırıyor. Orada Masuaku pozisyondan sonuç çıkmadı. Ya adamların kalecisi yedi nokta beş almış. Hani öyle bir egzantrikliği yirmi, egzantrikliği bize vurdu adamın. on yedi yirmi arası. Biraz kendinize gelin ya. Hadi toplan biraz, toplan. Daha çok çabalayın beyler. Tamam, o zaman Neşter'i vuralım. Hiç beklemeye gerek yok. Chamberlain, Rashica, Zaynutdinov. Ben Çember'i vurduk. Şey, Çember'i dedim ya. Neşter'i vurduk. Zaynutdinov şimdi korneri kullanacak. Zaynutdinov orta içeriye doğru. Necip. Gravillon uzaklaştırıyor şimdi. Svensson aldı topu. Svensson gidiyor. Svensson bomboş önü. Svensson pası verdi Gedson'a. Gedson vuruyor ve gol. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes'ten harika bir gol. Svensson'un asisti. Gedson Fernandes'in golü. İşte izliyoruz burada Svensson topu aldığı gibi koşmaya başladı. O boşluğu değerlendirdi. Önü kesildiği anda Gedson'u verdi. Gedson düzeltti. Sağ ayağıyla harika bir vuruş yapıyor ve top ağlarda. Beşiktaş bir sıfır öne geçti. Gedson Fernandes'in golüyle.
Bu skor Beşiktaş'ı liderliğe taşır. Yani iki nokta seksen altı X G'de bir gol atmamız da bu arada inanılmaz bir rezillik. Artık yani, yani Gedson öyle bir e, şut çekti ki yani Vedat'ın çıkaramayacağı bir şey. Vedat çünkü şov, şov yapıyordu yani. Hani artık çıkaramayacağı, al dedi doksana vuruyorum dedi. Svensson, şimdi Rashica'ya, Svensson, Necip, Necip, döndü Necip Emirhan'a, Emirhan, Emirhan verdi Joe Mario'ya. Joe Mario Rashica dışarıya Rashica. Ya offside olması ayrı bir şey ama o vuruş nedir Rashica ya? Tamam offside'dasın. Pozisyon gol atsan da geçer ama o, o vuruş nedir ya? Bir gol daha atın şimdi yiyeceğiz. Ters bir şey olacak. Al. Tayfun topun başında şimdi. Tayfun geliyor. Tayfun dışarıya. Direkten dışarıya çıktı. Mert. Uzun oynadı Mert Günok. Gravillon. Zaynutdinov ileri doğru uzun oynadı. Kaleci Vedat'a kadar gitti top. Vedat. Vedat da uzun oynuyor. Svensson rahat bir şekilde kaptı topu. Svensson gidiyor tek başına. Zaynutdinov'a verdi. Zaynutdinov döndü Emirhan. Emirhan. Emirhan'dan Zaynutdinov. Joe Mario. Joe Mario döndü gidiyor. Çok güzel döndü. Zaynutdinov'a döndü o da şimdi. Zaynutdinov da tekrar Joe Mario. Joe Mario. Joe Mario. Gedson Fernandes. Chamberlain. Rashica'ya. Chamberlain'e tekrar. Chamberlain vurdu Vedat. Bir kez daha Vedat. Zaynutdinov korneri kullanacak. Zaynutdinov'un ortası. Gedson Fernandes. Savunma uzaklaştırdı Gedson. Zaynutdinov tekrar Gedson döndü. Pasını verdi. Rashica savunmadan sekiyor. Ali Yavuz topu taca yollayacak mı orada? Beşiktaş yetişti ama pozisyondan sonra çıkmıyor. Şimdi Zaynutdinov korneri kullanıyor. Zaynutdinov savunma uzaklaştırdı. Gedson'un kafası Necip Uysal atıyor artık. iki sıfır oldu Necip. Necip attı iki sıfır. Beşiktaş Adana Demirspor'un direncini artık kırmayı başarıyor. İşte izliyoruz. Ölümüne savunmuştu Adana Demirspor. İlk golü yemelerine rağmen hala savunmaya devam ediyordu. Vedat inanılmaz bir performans gösteriyordu ama artık Necip dur dedi buna. Yani dört nokta elli üç X G'de iki gol atabildi sadece Beşiktaş. yirmi yedi şut var, dokuz isabetli şut var, beş mutlak gol pozisyonu var. Yani gerçekten inanılmaz bir maç.
Emirhan yerine Salih yok mu? Immobile yerine Semih'i sokalım. Emirhan yerine de Paulista'yı alalım. Svensson yerine Onur Bulut. Emirhan yerine Paulista. Gravillon. Verdi Donk'a. Donk. Uzun oynadı şimdi Yusuf'a doğru. Yusuf orta içeriye doğru. Mert çıktı aldı. Tayfun. Tayfun. Paulista uzaklaştırdı. Şimdi uzaklaştırdı. Topa koştu. Paulista aldı gidiyor. Paulista. Paulista. Rashica'ya verdi. Tekrar Paulista. Tekrar Rashica'nın. Rashica'nın şimdi böyle boş. Koşuyor Rashica. Rashica. Bakalım sıyırabilecek mi? Rashica pası verdi. Rafa Silva tekrar Rashica'ya. Rashica. Rashica pozisyon buldu. Rashica vurdu. Zaynutdinov dışarıya. Rashica orada düzgün bir pas verse var ya. Gerçekten inanılmaz. otuz bir şutta iki gol atabildik. Kaleyi bulan on bir isabetli şut var. X G dört nokta seksen yedi yani gerçekten bu maç bizi delirtti. Yani lütfen. Yani iki sıfıra rağmen hani yedi sekiz atılacak bir maçtı ya bu. Neleri neleri kaçırdı. Boş kaleye atamadılar. Kalecinin üzerine böyle, böyle vurdukça vurdular. Hani Gedson Fernandes böyle git bir gol bir asist yaptı da asist saymamışlar mı? Asist yaptı sayılır. Neyse asist yaptı sayılır orada Fernandes. Orada Gedson kurtardı yani maçı. Hani olmayacak bir noktadan olmayacak bir gol attı. Evet arkadaşlar, Adana Demirspor ve Kayseri maçlarında iki sıfır galibiyet aldık. Adana Demirspor maçında aslında baktığımızda çok aman aman bir şey vermedik. Ee, nasıl söyleyeyim? Performans demeyeyim de. Adana Demirspor değil pardon. Kayseri maçında böyle çok aman aman bir efor sarf etmedik ama Adana Demirspor'un da geldikçe geldik, geldikçe geldik, yok yine olmadı. Ama sonuçta iki sıfır kazanmış olduk. Şimdi bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde Aston Villa ve Eyüpspor maçları var. Konferans Ligi'ndeki son maçımız olacak. Şimdi kendinize iyi bakın. Esenlikler. Görüşmek üzere.